Esaret dizisi yeni sezonda neler olacak? Tabii ki maalesef her zaman söylediğimiz gibi, kötü sonlu sezon yine de ne yazık ki bizlerde oldu. Orhun ebedi bir ceza alırken Kenan vuruldu, Kenan ölüm ile burun buruna geldi, Nurşah'ın acısı Hira'nın acısı yürek dağlarken, bir de artık Afife'nin Hira'ya yapacakları her şeyi çığırından çıkaracak, ama yeni sezon muhteşem olacak, Kenan asla ölmeyecek, hayata tutunacak. Ertan görüntüleri atmış rahatlamış olsa da, görüntülerin kopyası var ve bu kopya kısa sürede ortaya çıkacak. Bu sayede Orhun da cezaevinden kurtulacaktır. Hira'nın esareti kısa sürecek, Hira ve Orhun kavuşacak, yeni sezonda Kenan ve Nurşah evlenecek ve mutlu aşkları bizlerle olacaktır. Sizler de yeni sezonla ilgili görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.